Ne? Ramazan dede gelecekti. Unuttum söylemeyi.
Ne zaman gelecek?
Bugün.
Tamam gelsin.
Tamam.
Kaçıncı kattaydı ya? Eslem kızım.
Kapıyı kapat, kapıyı.
Kattaylardı ya. İşte kızım diye.
Bu kapı mıydı acaba? 11 numara demişti bana. Herhalde budur ya.
Hoş geldin Ramazan dedeciğim.
Hoş bulduk Eslem, sen misin?
Evet benim. Gel içeri buyur.
Nasılsın kızım?
İyiyim. Sen nasılsın dedeciğim?
Sağ ol, sağ ol kızım.
Gel buyur.
El öpenlerin çok olsun.
Buyur. Gel Ramazan dedeciğim içeri geç.
Eslem ben sana ayak uyduramam. Burada ne var burada?
Tuvalet var dedeciğim.
Ah benim kızım ah.
Gel burada.
Demek seninle konuştuk akşam biz. Nereye oturacağım ben kızım?
Gel oturacaksın.
Şuraya mı oturayım?
Evet dedeciğim gel.
Oy. Demek beni sen aradın ha?
Evet dedeciğim.
Ay sen çok tatlı bir şeye benziyorsun Eslem.
Teşekkür ederim.
Bastonumu şöyle tutayım da. Oy. Ay çok yoruldum Eslem. Otobüsten indim, oraya bindim. Yoruldum da yoruldum, yoruldum da yoruldum. Çok yoruldum Eslem. Sen kaça gidiyorsun?
Ben de orada gidiyorum dedeciğim.
Sen demek internet midir, tenternet midir öyle yerlerde geziniyorlar seni.
Evet dedeciğim.
Sen ne yapıyorsun oralarda?
Geziyorum dedeciğim.
Neler yapıyorsun orada kızım sen?
Öyle şeyler yapıyoruz. Video falan çekiyoruz.
Video çekiyorsun. Aferin, aferin.
Ne içersin dedeciğim? Ne yersin?
Ben bir az bir şey su içeyim kızım, az bir şey su.
Tamam ben sana getireyim.
Bir de lokum var mı lokum?
Var var dedeciğim getireyim.
Ben lokumu çok severim.
Tamam getireyim.
Sen bana lokum da getir kızım.
Tamam.
Uy, benim güzel kızım. Uy, akıllı kızım benim. Maşallah. Evleri de çok güzelmiş maşallah. Maşallah. Çok güzelmiş maşallah. Abin mabin de vardı senin, abin nerede? Eslem.
O işte dedeciğim.
Oy duymuyor herhalde. Oy yoruldum. Yaşlılık da çok kötü. Oy.
Buyur dedeciğim.
Su şimdilik şurada kalsın. Az bir şey içeyim. Oy.
Az bir şey içeyim. Ay, bunlar da çok güzelmiş maşallah maşallah. Eslem anlat bakayım sen neler yapıyorsun? Sen kaç yaşındasın kızım?
Ben 9 yaşındayım dedeciğim.
9 yaşındasın. Maşallah maşallah. Prenses Eslem TV kanalı senin değiller ha?
Evet benim.
Oy maşallah maşallah. Oy. Şuraya doğru şöyle geleyim. Ay. Buradan sizi daha iyi görürüm diye geçeceğim oraya.
Yardım.
Ay, yaşlılık da çok kötü.
<laughs>
Anan nerede? Baban nerede?
He, onlar mutfaktalar.
Ne yapıyorlar? Çok bir şey hazırlamasınlar öyle. Ben seni göreyim öyle. Özledim seni göreyim de öyle gideyim istedim ben. Sen çok tatlı kızsın.
Olsun olsun.
Seni herkes çok seviymiş burada.
Evet.
Diyorlar herkes seni çok seviymiş.
Teşekkür.
Ay gelin kızım. Nasılsın? Nasılsın? Gelin. Gözlerim doğru gördü değil mi? Gelin gelin gelin.
Evet evet.
Gelin kızım.
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Sağ ol kızım, sağ ol, sağ ol. Rahatsızlık vermedik inşallah.
Yok, estağfurullah.
Ha. Eslem kızım dedi akşam çaya gel bize. Ben de gelirim dedim, geldim. Çay falan yanına bir şey hazırlamayın. Ben yedim de yedim, sahurda da yedim, iftarda da yedim. Çok yedim.
Ay.
Oy, bu bir şeyler dedi, koridor mudur, molidor mudur, ondan oynayacakmışız.
He he. Oynayalım mı dedim?
E hadi getirdi.
Hadi dedeciğim oynayalım.
Oynayalım da bu nasıl oynanıyor? Sen dün telefonla anlattığın gibi mi oynanıyor?
Evet dedeciğim öyle öyle.
Tamam. Oy benim gözlerim de fazla görmüyor Eslem. Hadi başlayalım bakalım. Oy. Bu uşak, bu uşak kim?
Taş kağıt makas.
Bu çocuk kim? Bu çocuk?
O benim abim dedeciğim.
Gel bakalım delikanlı gel. Adın ne senin? Kerem. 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 Deminden beri bakıyor oradan doğru. Ben de zor seçtim seni. Tamam Kerem. Benim zamanım kısıtlı. Ben bu kızı görem de gidem dedim ondan sonra. E başlayalım bakalım koridor oyununa. Koridor oyununu nasıl oynuyoruz? Anlat bakalım bize Eslem.
İlk baş taş kağıt makas yapıyoruz dedeciğim.
O ne oluyor kızım?
Taş kağıt makas.
Ha, şu gençlerin yaptığından şöyle yapıyorlar.
Kağıt.
Kağıt oluyor böyle yapıyorlar. Makas oluyor böyle yapıyorlar.
Hı hı.
Taş oluyor değil mi?
Evet.
Tamam.
Sonra
Sonra kim taş kağıt makasla kazanırsa bir adım oynatıyor.
Sağa sola ileri.
Sonra sen ilerletiyorsun. Mesela ben senin önünü kapatıyorum. Bunun üstünden atlayamıyorsun.
Ama senin üstünden atlayamıyoruz mu?
Buradan geçmiyorsun.
Buradan atlayabiliyoruz mu?
Evet, böyle atlayabiliyorsun.
Tamam. Koridor oyunu değil mi bu?
Evet.
Tamam kızım, tamam.
Evet.
Hadi başlayalım. Taş kağıt makas mı yapacağız?
Evet.
Böyle taş kağıt makas mı oluyor?
Taş, kağıt, makas.
Ne oldu şimdi kızım?
Sen beni yendin dedeciğim.
Ben yendim mi seni?
Evet.
Ben mi başlıyorum?
Evet.
Şöyle ileri doğru gelelim askeri, değil mi kızım? Bir tane daha böyle atalım. Ha kızım.
Evet dedeciğim.
Oy. Bunu da buralara mı koyuyoruz kızım sen geçme diye?
Evet dedeciğim.
Tamam kızım. Biraz öğrendim sanki. Bir tane daha koyarsam gene geçemeyin. Orada kalayım değil mi?
Evet.
Tamam kızım. O zaman ben bir tane böyle yapayım kızım. Heh.
Ben de buradan geçmeni sağlarım.
Tamam kızım. Ben bir tane böyle yapayım kızım. Ay. Ana. Bunu da böyle yapayım kızım. Hadi sen geç bakalım. Ben çok anlamayayım bu oyundan. Beni yenip yenip durmayasın.
Bilmiyorum ne dedim.
Ay.
Belki sen kazanırsın.
Diyorsun değil mi kızım?
Evet dedeciğim.
Tamam kızım. Evet kızım. Oy, ellerim de tutmuyor bu yaşta. Bunu da böyle yapayım. Sana yol mu vereyim şimdi kızım?
Evet dedeciğim.
Ha. Ha kızım. Dur kızım dur. Böyle yapalım.
Ben de seni böyle yaparım dedeciğim.
Ay seni yaramaz şey. Seni akıllı şey. Maşallah. Maşallah.
Yendim dedeciğim.
Ana sen şimdi yendin beni.
Evet.
Ben buraya gelemedim. Sen buraya geldin. Oyun bitti he.
Evet dedeciğim.
Ay maşallah kızım. Çok geç olmadan sen de derslerini yap. Ben de gideyim. 3 otobüse bineceğim şimdi. Orada yürüyeceğim. Oradan taksi tutacağım. Ondan sonra evime gideceğim.
Biz bırakayım mı istersen dedeciğim?
Çok çok teşekkür ederim. Neyle bırakacaksınız beni?
Arabayla dedeciğim.
O zaman babama bırakacak beni.
Evet.
İyi, babam bıraksın beni, ben aşağıya doğru ineyim.
Birazcık daha kalsaydın dedeciğim.
Başka zaman kızım, başka zaman. Teşekkür ederim yavrum, maşallah maşallah.
Gel.
Maşallah.
Gel.
Gelin kızım, görüşürüz.
Görüşürüz, yine gel.
Allah razı olsun sizden. Bir daha elim boş geldim, dolu da gelirim inşallah. Çocuklara verdim maaşı.
Öyle olmaz dedeciğim, bir şey olmaz.
Maaşı çocuklara verdim kızım maaşı. O yaşlı.
Ellerim de tutmuyor. Baban aşağı indi mi?
İndi, söyledim ben ona dedeciğim.
Tamam. Tamam kızım.
Ya.
Ay.
Tatlı ol.
Anam. Anam anam anam. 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 Hadi delikanlı, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bu kızın kanalına da abone oluverin. Like atıverin. Çocuk sevinsin biraz. Hah.
Hadi bay bay dedeciğim. Yine bekleriz.
Hadi görüşürüz kızım.
Bay bay.